Doğum turizmi Arjantin'e giden bir uçakta 33 hamile Rus kadın vardı. Arjantin pasaportu çok güçlü bir pasaport. O yüzden de Ruslar doğum yapmak için Arjantin'e gidiyor. Peki neden gidiyorlar? Çünkü Rus pasaportu sadece 80 ülkeye vizesiz gidebilmeyi sağlarken Arjantin pasaportu 170 ülkeye pasaportsuz gidebilmeyi sağlıyor. O yüzden de bir de şu kural daha var, bir kural daha var. Arjantin'de doğum yapanlar otomatikman Arjantin vatandaşı oluyor. Doğan çocuk Arjantin vatandaşı oluyor. Annesi babası da yine Arjantin vatandaşı oluyor. Bu sebepten dolayı da insanlar Arjantin'e gidiyorlar. 5000 dolarla 15.000 dolar arasında değişen bir fiyatla Rusya'dan uçağa binip seyahat acentesiyle Arjantin'e gidiyorlar ve orada doğum yapıyorlar. Ve 170 ülkeye vizesiz girme hakkını, pasaportunu alıyorlar. Hem kendi çocuklarını hem de kendi hayatlarını kurtarmış oluyorlar. Arjantin'de çalışabilirler aslında. Ve bu çok önemli bir şey. Yani bu haberi okuduktan sonra ben de Arjantin'de mi doğum <laughs> yapsam diye düşündüm. Çünkü 170 ülkeye vizesiz girebilmek gerçekten çok önemli. Ve tabii ki Arjantin'de hoşnutuz diyor. Yani bu kadar insan ülkemize geliyor, para harcıyor, ülke ekonomisi gelişiyor falan diyor. Ama geri dönmemeleri biraz sıkıntı diyor. Yani normalde zaten Arjantin'de yaşayaraktan bir yıl yaşadığınız zaman siz Arjantin vatandaşı oluyorsunuz normalde. Mesela Avrupa vatandaşı olmak istiyorsan Avrupa'da en az 5 yıl yaşaman lazım değişmediyse ve evleniyorsan bu 3,5 yıla düşüyor. Yani Avrupa vatandaşı olmak için yani 3,5 yıl boyunca bir Avrupalıyla evli kalman gerekiyor ve bu uzun bir süre. Ancak Arjantin'de bir yıl kalınca direkt Arjantinli oluyorsun ve Arjantin pasaportuyla Avrupa'ya 170 ülkeye gidebiliyorsun. Ya da hiç bir yıl bile beklemeden doğum yaparak sadece Arjantin vatandaşı oluyorsun ve de ne yapıyorsun? Avrupa'ya bedava <laughs> gidiyorsun. Yani sırf Avrupa'ya bedava gitmek için Türkiye'den kalksan yani büyük bir maliyeti olabilir. Çünkü uçak bileti pahalı olacak ama sonuç olarak fiyat performans, yani Avrupa'ya bedava gidebileceksin artık Arjantin pasaportuyla. Ya da önceden Amerika'ya gidiyorlardı bu Ruslar. Ama Amerika'ya girmek birazcık daha zorlaştı, vizesini almak, doğum yapmak. Yani Miami'de doğuruyorlardı çocuklarını Amerika vatandaşı olması için. Ancak o biraz zorlaşınca Arjantin, Makedonya ve Brezilya gibi ülkelere yöneldiler. En popüleri şu anda Arjantin. Ancak çok fazla bir yönelme olmaya başladı. O yüzden de Arjantin'de tabii ki biz pasaportumuzun güçlü olmasını korumak istiyoruz falan deyip bazı tedbirler almaya başladı. Ancak henüz pek de bir tedbir almadı.
Rus kadınlar Buenos Aires'teki turistik amaçla geldiğini söylüyorlar ama orada doğum yapıp Arjantin vatandaşı olup Arjantin pasaportunun güçlü nimetlerinden yararlanıyorlar. Gerçekten harika bir fikir. <laughs> Yani nasıl akıl edebildiler bunu, buldular. Gerçekten ben bile artık Arjantin'de doğum yapma isteği <laughs> içimde oluştu ve gerçekten harika bir şey. Tabii ki Arjantin doktorlarının da ne kadar iyi olduğunu falan filan da söylüyor ama buradaki asıl amaç tabii ki Arjantin pasaportunun güçlü olması. Meksika'yı da yine tercih ediyorlar ancak o kadar çok tercih edilmiyor. Daha çok Arjantin tercih ediliyor ve Brezilya. Çok inanılmaz bir şey yani. Dolayısıyla Türk pasaportundan da daha güçlü olduğu için Arjantin'e gitmek çok mantıklı bir hal alıyor. Çünkü Arjantin pasaportunun avantajlarından biri Avrupa Birliği ülkelerine vizesiz giriş sağlaması. Yani bedava Avrupa'ya gireceksiniz arkadaşlar. Yani bu kadar harika bir şey olabilir mi? Yani Türkiye'den Almanya'ya gidenler var. Kabul edildim diyor. Beni geri çevirdi diyor. Giremedim Almanya'ya. Girişim reddedildi diyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani Arjantin pasaportu. Bakın arkadaşlar, Rusya'daki insanlar 5000 dolarla 15.000 dolar arası bir fiyatla gidiyorlar. Yani 5000 dolar ekonomi sınıfı, 15.000 dolar birinci sınıf. Ancak yani bu tek seferlik ödeyeceğiniz bir maliyet. Tek seferlik doğum yapıyorsunuz ve Arjantin vatandaşı ve Arjantin pasaportu alıyorsunuz. 5000 dolara bence kesinlikle değiyor ve zaten binlerce Rus kadını oraya gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.